Saygıdeğer ASBÜ Kütüphane takipçileri, yine karşınızda saygıdeğer bir hocamız ve önemli bir kitapla bulunuyoruz. Bugün sizlere tanıtacağımız kitabın ismi Ruh Sağlığı ve Din, Psikososyal Uyum ve Dindarlık ismini taşıyor. Kitabın müellifi Profesör Doktor Asım Yapıcı hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam şimdi sizinle bir kısa bilgiler verdikten sonra sorumu sormak istiyorum. Asım Yapıcı hocamız 1966'da Kayseri Devere'de dünyaya geldi. Tahsilini tamamen Türkiye'de yaptı denebilir ve uzun süredir de akademisyenlik yapıyor. Ve son görev yeri de Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Din Psikolojisi Anabilim Dalı'nda görev yapıyor hocamız. <clears throat> Hocamızın yayınlanmış kitapları var. Ama hocamın kitaplarından daha fazla belki de makaleleri ve kitap bölümleri bulunuyor. Hocam bugün sizinle ilgili biz bugün sizinle Ruh Sağlığı ve Din kitabınız üzerinde konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz diyelim ve ilk sorumuzu soralım.
Hoş bulduk efendim. Lütfen.
Hocam şimdi biz genelde şöyle bir soru sorarak başlıyoruz. Diyoruz ki hocam bu konu nereden sizin dikkatinizi çekti? Hangi saikler böyle bir konuyu araştırmaya sevk etti? Aslında ön sözde benim gördüğüm kadarıyla bununla ilgili de ön sözde bir şeyler de yazmışsınız. Bu önemli hakikaten şey için, okuyucu için. Buyurun hocam.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi ön sözde bu konuyu belirttik. Bu benim doçentlik çalışmam. Türkiye'de ruh sağlığı din ilişkisi benden evvel de birkaç kitap olarak olmasa da tez olarak veya makale olarak birkaç çalışma var. Hatta kendimin de birkaç çalışması var. Aslında ben doçentlikte bu kadın konusunu, toplumsal cinsiyet, kadın, İslam'da kadının şeyi ve işte dini düzeye göre bunlara bakışın nasıl olduğunu ele alacaktım. Kadın ruh sağlığı kongrelerine katılıyordum. O kongrelere katıldığım zaman psikolog ve psikiyatr hocalarımız sohbet ediyoruz. Ne işte bu konu, bu çok güzel bu konu ama neden ruh sağlığıyla din ilişkisine bakmıyorsun diye beni bir yönlendirme yaptılar. Dedim ki ya nasıl şey yapacağız? Hatta Orhan Öztürk Hoca'nın güzel bir lafı oldu. Ruh sağlığı sadece psikiyatrlara bırakılacak bir konu değildir. Edebiyatçının da, ilahiyatçının da, sosyoloğun da, felsefecinin de bir yerinden bu işi tutması lazım. Siz de tutun. Bazı hocalarımız da o dönem biraz daha tabii belki devrin, o dönemin ruhunun etkileriyle ya biz böyle din konusunu buraya katarsak sıkıntılar çıkıyor. Biz çalışamıyoruz. Ama ilahiyat siz bu konuda biraz daha rahat olabilirsiniz tarzı yönlendirmeler de oldu. Ve ben o gün normal doçentlik çalışması olarak planladığım çalışmayı bir kenara bıraktım. Yeni bir çalışmaya başladım.
Bunu merak ediyordum çünkü aynı zamanda. Niye? Çünkü ya bu sadece efendim ruhsal dediğiniz şeyin bir dindarlığımızla, Allah'la ilişkimizle, efendim mesela bir duamızla, bir ibadetimizle hiçbir ilişkisi yok. Bir olay da aslında beni çok etkilemişti. Adana'da bilenler bilir, bir çoban dede diye bir türbe vardır orada. Şimdi kayınvalide filan bir Adana'ya geldiği zaman hanım dedi ki gezdirelim, işte çoban dedeyi de götürelim. Sever bizim halkın insanlar, olur dedim filan. Neyse bunlar girdiler içeride, işte kadınlar mahalline, orada namaz filan kılacaklar. Ben de dışarıda gezinirken erkeklerin olduğu yere doğru bir baktım, boş mu dolu mu, bir kişi gördüm. Saçı böyle sıfıra vurulmuş, ağzında maske var, dua ediyor. Muhtemel, tahminen söylüyorum, kanser hastası olabilir, bilmiyorum. Ben dışarıda 3-5 dakika dönüp geliyorum, bu dua ediyor. Allah Allah. Biraz daha dolaşıyorum, geliyorum çünkü hanımı ve kayınvalideyi bekliyorum. Dönüp geliyorum, yine dua ediyor. Yaklaşık 15-20 dakika ben baktım oradan. Benden ne kadar öncedir dua ediyordu, ne kadar sonra o dua etmeye devam etti, bunu bilmiyorum. Bu insan yardım arıyor inandığı varlıktan. Bu insan Kadri Mutlak'ın gücüyle güçlenmek istiyor. Onun merhametine sığınmak istiyor. Diyor ki veren sensin, şifayı da verecek sensin, canı da veren sensin, canı da alacak sensin. Çünkü duaların temaları budur. Tam bir hale, kıpırdamıyor bile yerinden. Bu olay da aslında bu kitabın arkasındaki öykülerden birisi. O zaman dedim, insanlar bu haldeyken böyle yoğun dua ediyorsa demek ki bu konu araştırmaya değer.
Evet, eyvallah. Peki hocam şimdi ikinci sorumuzu soralım. Sizin de elbette bu doktora çalışmanız, akademik bir tarafı var.
Doçentlik.
Doçentlik affedersiniz. Doçentlik, akademik bir tarafı var. Doçentlik dediniz.
Evet.
Bunun aynı zamanda tabii diğer okuyuculara da muhtemelen tesiri olacaktır ve aslında çalışmadan sonra kitapla ilgili olarak şöyle bir soru sorduğumuzda ne cevap verirsiniz bize? Bu kitabın hangi kesime tesiri olacak ve hangi tür sorularının cevabını bulmuş olacak insanlar bu kitapta?
Harika, teşekkür ediyorum. Bir defa şunu söyleyeyim. Akademik kesim tabii birinci okuyucu kitlemiz. Ama bu kitabımız iki kısma ayrılıyor. Yani ilk diyelim ki 162 sayfası bütün okuyucu kitleler tarafından ruhsal din ilişkisi okunabilir.
Eyvallah.
İkinci kısmı daha akademiktir. İşte orada istatistikler vardır vesaire ama ilk işte o 160 sayfalık kısımda normal ruhsal din ilişkisi nedir, ne değildir? Hangi tür dindarlıklar? Şimdi buradaki kritik soru o. Yani din dediğiniz olgu direktman ruh sağlığına iyi gelir mi?
Bir dakika. İşin içinde din dediğin zaman tek bir din yok, dindarlık tipi yok. Yani İslam, Hristiyanlık, Yahudilik, Budizm, Hinduizm önemli değil. Kim o dine inanıyorsa o dini kendince işliyor. Bu sefer o dindarlık türleri, tipleri, yönelimleri dediğimiz bir şey var. İşte mesela bazı insanlar diyelim ki kişilik olarak zayıf. Din algısı da katı. Mesela o kendisi zaten problem yaşayabiliyor. Yani kişiliği zayıf bir insana siz katı bir din anlayışı verdiğiniz zaman kaldıramıyor. O mesela din reddine de gidebilir ya da o dinin kendi öğrendiği uygulamalarıyla. Biz burada din derken Kur'an-ı Kerim'de bize Allah'ın gönderdiği dini kastetmiyoruz. Onun bireydeki aldığı şekli anlıyoruz. Yani psikoloji bunu anlıyor. Yani orada ne anlıyor? Kur'an-ı Kerim Allah'a inanın diyor. İşte en başta İhlas Suresi'yle Allah'ın vasıflarını ya da Ayetel Kürsü'yle vasıflarını filan bize bildiriyor ama ben kafamda nasıl bir Allah oluşturuyorum? Şimdi dolayısıyla bizim Allah tasavvurumuz, din algımız, dini yaşayış biçimimiz, efendim daha böyle gösterişe dayalı bir din mi yoksa daha samimi bir din mi? Daha içgüdümlü, daha dış güdümlü mü? Nasıl bir dini yönelimimiz var? Mesela tahkik mi, zevk mi, din bir zevke mi dönüşmüş, bir bilgi düzeyinde mi? Neden için? Yoksa anadan atadan gördüğümüz görneksel mi? Ben geleneksel kullanmam fazla. O görneksel bir algımız mı var? Yani aslında din dediğimiz olgunun toplum ve bireyle bütünleşince ortaya çıkan görüntülerine göre ruh sağlığının farklı bir şekil aldığını gördük. Farklı bir şekil alıyor. Şunu demek istiyorum. Bir bakıyorsunuz bazı din anlayışları bireyin ruh sağlığına iyi geliyor. Bazısı hiçbir etki etmiyor. Bazısı da çok olumlu tesirler yapıyor. Bir örnek mesela benim bu çalışmamda oruç ibadeti ruh sağlığıyla ilişkili çıkmadı. Niye? Çünkü oruç kültürel bir ibadete dönüştü.
Eyvallah.
Bakın ama samimi bir şekilde mesela Allah'ı iç dünyamda hissetmek ve namaz kılmak olumlu sonuçlar oluşturdu. Yani oruca bir bakıyoruz gerçekten de işte şekerimiz de düşüyor, ilk <laughs> 10 günde öfkeli <laughs> falan da oluyoruz. Ama öyle bir şey ki toplumda oruç ibadeti ibadet olmakla beraber kültürel formları artan, aynı kurban gibi kültürel formları artan bir şeye dönüştü. Ha, bir başka yerde daha olumlu olabilir. Bu çalışmaların bulguları örneklemiyle hangi kitle üzerinde çalışma yapılmışsa onlarla sınırlıdır.
Eyvallah. Hocam son sorumuz da şu olacak size.
Şimdi son zamanlarda özellikle medyada gördüğümüz bazı şeyler, aktörler üzerinden bu ruhtan daha çok biyokimyasal bir tepkime gibi insanı sadece biyolojik bir varlık olarak anlatıyorlar ve aslında kişinin psikiyatrik davranışlarını, psikolojik davranışlarını bu biyokimyasal bir tepkimeden ibaret görüyorlar.
Evet. Evet.
Sizin bu çalışmanızda ya da bu kitabınızda bununla ilgili herhangi bir şey var mıdır ya da bununla ilgili ne söylersiniz?
Efendim, teşekkür ediyorum. Aslında kritik noktalardan birisi burası. Evet, insanın nörofizyolojik, nörobiyolojik veya işte biyokimyasal kısmını reddetmiyoruz. Canlılığın olması için, duygulanımın olması için, efendim bir takım hareketlerimizin olması için bu gerekli. Peki, insanı psikoloji ne diye tanımlıyor? Biyo, psiko, sosyal bir varlık olarak tanımlıyor. Ama insanın bir tarafı daha var. Metafizik alanla bağlantılı bir tarafı da var. Aslında biz temelde onu söylüyoruz. Yani inanan insan o metafizik. Ne inanırsa inansın bu arada. Yani eğer samimiyetle inanıyorsa ona inanan insan oradan destek alabiliyor. İşte orada o aldığı destek belki direktman bir ruhsal rahatsızlığı iyileştirmeyebilir ama onun iyileşme serüvenine katkı sağlıyor. Ya da en başta onu X, Y, Z rahatsızlıklara karşı daha dirençli, daha korunaklı hale getiriyor. Mesela psikolojik sağlamlık. Hocam, dindar kitlelerde özellikle dinin emir ve yasaklarından hareketle, dinin getirdiği yaşam biçiminden hareketle psikolojik sağlamlık, madde bağımlılığı, mesela psikolojik sağlamlık güçlü, madde bağımlılığı zayıf. Efendime söyleyeyim, kontrolsüz cinsellikten uzaklaştığımız zaman bir sürü hem bedensel hem ruhsal sorunlardan kurtuluyoruz. Bakın, onlardan daha uzaklaşabiliyor. Yapılan çalışmalar şöyle bu konuda. Diyor ki, ruh sağlığını siz neyle tanımlıyorsunuz? Aslında temel ruh sağlığının tanımlanma biçimi. Ruh sağlığını eğer sadece bir uyum uyumsuzluk derseniz, valla dindarlar uyumlu insanlar. Yani genellikle öyle çıkıyor. Ama mesela ruh sağlığını siz hastalık belirtilerine bağlarsanız, yapılan çalışmalarda daha az hastalık belirtisi gösterdikleri ya da suçluluğa bağlarsanız, suç işleme oranları dindarlarda daha az çıkıyor. Ama zihinsel katılık derseniz dindarlar daha zihinsel katı çıkıyor. Bak, o zaman da ruh sağlığı düşük çıkabiliyor. Şunu demek istiyorum. Yani aslında buradaki ruh sağlığı tanımımız, efendime söyleyeyim, din ve dindarlık tanımımız nasıl ise ortaya çıkan sonuç bununla alakalı. Ama genellikle biz bu çalışmadan sonra bir çalışma daha yaptık. Türkiye'deki bir makale olarak yayınladık. Bir asistanımızla beraber 118 tane çalışma inceledik. Dedik ki acaba ruh sağlığı din çalışmalarında Ney nasıl çıkmış sonuçlar? Şunu gördük. Olumsuz parametreler dediğimiz, yani işte depresyon, intihar olasılığı, umutsuzluk, kaygı, endişe, aklınıza ne gelirse. Bu tür alanlarda dindarlık bireyleri ortalamasını söylüyorum. Tüm parametrelerin ortalamasını. Bazılarında %70 olabilir, %15 olabilir. Mesela alkol ve uyuşturucu kullanımı filan dahil olmak üzere %40 civarında koruyucu. Bu az bir rakam değildir. Ama psikolojik sağlamlık, huzur çok önemli. Yani iyilik hali, başa çıkma filan derseniz %75 oranında dindarlık daha olumlu tesir ediyor. Bu da ilginç bir veri olarak karşımızda duruyor.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Hocamızın kitabı Ruh Sağlığı ve Din isimli kitabı Kayıhan Kitabevi tarafından 2021 yılında 3.
Evet.
baskısı olarak çıkmış. İlk baskısı 2020 yılında.
Şimdi dördüncüye hazırlanıyoruz inşallah. Evet.
İnşallah. Kitap 14-21 ebatında Enzo kağıda basılmış ve karton kapaklı 370 sayfa.
Evet.
Herkese hitap edecek bir kitaptır.
Evet.
Faydalanmak isterseniz kitabın bilgisini de size vermiş olduk.
Eyvallah.
Hocam teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Bizi kırmadınız, icabet ettiğiniz davetimize.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.